Batı'nın sömürge düzeni yıkılıyor. Avrupa Birliği ülkeleri tek tek gemiyi terk ederken İslam ordusu Müslüman dünya için önemli bir güvence oluşturuyor. Kanal A Genel Yayın Yönetmeni Alper Tan değişen dünya düzenini analiz etti. Bakalım. Avrupa Birliği'nin kutup stratejisi açısından büyük önem taşıyan üç yüz yirmi bin nüfuslu küçük ada devleti İzlanda, altı yıl önce yaptığı Avrupa Birliği üyelik başvurusunu geçen yıl Mart ayında geri çekti. A B açısından esas şoklarsa bu sene başladı. yirmi üç Haziran iki bin on altıda yapılan halk oylamasında A B'nin üç büyük devletinden biri olan İngiltere, A B'den çıkma kararı verdi. İtalya Başbakanı Matteo Renzi, Başbakanlıktaki A B bayrağını indirdi. Fransa Başbakanı Manuel Valls, yirmi iki Ocak iki bin on altıda IŞİD'e karşı sürdürülen topyekün ve küresel savaş bitmeden Fransa'nın yürürlükteki olağanüstü hali değiştirmeyeceğini söyledi. Avrupa'nın dış sınırlarını kontrol edemediğini söyleyen Valls, eğer Avrupa kendi sınırlarını koruyamayacaksa Avrupa fikrinin kendisi sorgulanmalı demiş, Avrupa kavramının kendisi büyük bir tehlikede diye eklemişti. Olağanüstü hal on üç Kasım iki bin on beşte IŞİD'in Paris saldırılarından sonra getirilmişti. Fransa bir yılı aşkın süredir o halle yönetilirken daha birkaç gün önce Başbakan Manuel Valls, Avrupa'nın aşırı sağcı partilerin neden olduğu popülizm tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu belirterek Avrupa ölebilir demekten kendini alamadı. Aslında bu Avrupa ölüyor anlamına geliyor. İngiltere'nin çıkışından sonra A B'nin kalan iki büyük ülkesinden biri olan Fransa'da gelecek yıl yapılacak Cumhurbaşkanı seçiminde aşırı sağ tehlikesi büyüyor. Tüm kamuoyu araştırmaları Marine Le Pen'in ikinci tura çıkacağını gösteriyor. Bu Fransa'da siyasetin dengesinin tamamen değişmesi anlamına geliyor. Fransa'daki Le Pen tehlikesiyle A B D'de Donald Trump'ın seçilmesi arasında benzerlik ve paralellik kuruluyor. A B D'nin kırk beşinci başkanı olan Trump'ın söylemi ve vaatleri Avrupa'da derin korku ve endişe uyandırıyor. Diğer taraftan A B ile Rusya arasına sıkışmış olan Ukrayna yeni bir tercih ve ittifak arayışına girdi. Ukrayna hükümeti topraklarının önemli bir kısmını işgal eden Kremlin'in başını çektiği Bağımsız Devletler Topluluğu üyeliğinden ayrılıyor. Ukrayna, Sovyetlerin dağılmasından bu yana B D T üyesiydi. A B yarım asırdan fazla kapıda beklettiği Türkiye'ye sık sık kafa tutuyor. Kendince Ankara'ya ayar vereceğini zannediyor. Ama eskiden neredeyse her defasında Ankara üzerinde etkili olan ve sonuç alan A B, son yıllarda sürekli geri adım atmak ve tükürdüğünü yalamak zorunda kalıyor. Avrupa'da durum bu noktadayken A B D Trump'la beraber farklı bir belirsizliğe sürükleniyor. Hırçın bir siyasetçi, beyaz bir Kaddafi rolünde devam eden Trump, eskisi gibi Avrupa'yı korumak için NATO'ya fazla masraf yapmayacağı sinyali veriyor.
Bu durum güvenliği zayıf olan dev bir fabrika ve ticarethane gibi olan Avrupa ülkelerini daha da ürkütüyor. Trump'ın açıklamaları onun döneminde A B D'nin daha çok içe kapanıp dahili meselelerle uğraşacağını gösteriyor. Rusya uçak kriziyle türbülansa giren Moskova-Ankara ilişkilerini büyük ölçüde normalleştirdi. Kremlin ittifak anlamında batıdan doğuya dümen kırıyor. Bu gelişmede Avrupa ve A B D'yi korkutan sebeplerden biri. Ama Avrupa ve A B D'yi korkutan gelişmeler bunlardan ibaret değil. Asya Pasifik'te de önemli arayışlar var. Japonya ve Hindistan, Güney Kore'yi de yanlarına alarak Çin tehdidini güneyden çevrelemeye çalışıyorlar. Bu durum öncelikle Çin açısından bir tehlike gibi görünse de yakın gelecekte A B D için de ciddi sonuçlar doğuracaktır. Muhtemelen Çin de bu kuşatmayı yarmak için Pakistan, Türkiye ve Türk Cumhuriyetleri ile yakınlaşma arayışına girebilir. Bu yeni jeopolitik ve jeostratejik gelişmeler Türkiye başta olmak üzere İslam ülkelerine çok kilit bir önem kazandırıyor. NATO'nun batıda bile sorgulanmaya başlandığı ve batının korkularının çoğaldığı bir dönemde geçen yıl kurulmuş olan İslam ordusu, Müslüman dünyası için önemli bir güvence oluşturuyor. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Pakistan parlamentosunda ifade ettiği İslam çatısı altında birleşmeye mecburuz sözleri geleceğe dair net bir mesaj veriyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Semerkant'ta İmam Maturidi ve İmam Buhari'nin kabirlerini ziyaretinde bir yanına Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar ve diğer yanına MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ı alarak çektirdiği fotoğraf da inanıyoruz ki ayrı bir anlam taşıyor. Türk Cumhuriyetleri arasında Ankara'ya en az yakın davranan Özbekistan'dı. Bu ziyarette Özbekistan Devlet Başkanı Şevket Mirziyoyev'in Özbekistan'ın dünyada tek önceliği ve tercihi kardeşimiz Türkiye olacaktır sözlerini de önemli bir yere not edelim. Netice-i kelam, İkinci Dünya Harbi'nden bu yana gelen ve Sovyetlerin dağılmasından sonra yeni bir boyut kazanan Batı liderliğindeki küresel sömürü ve vesayet düzeni yıkılıyor. Dünyada yeni bir denge ve düzen arayışı başladı. Bu arayışı başlatan ve cesaretlendirense Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın "Dünya beşten büyüktür" şeklinde mottolaşan isyanıdır. Bu isyanı şimdi inşaya dönüştürme zamanı.